Evet millet, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. 28 Temmuz Salı günü BİM'in aktüel kataloğu yayınlandı. Şimdi sizlerle birlikte ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Ama incelemeye başlamadan önce elinize çayınızı ya da kahvenizi alın. Ben aldım şu anda. Yavaş ve düzenli bir şekilde kataloğu inceleyelim. Evet, artık başlayalım. Şöyle sol taraftan bulaşık makinesi tableti var. Finish Quantum. 64 adet bulunmaktaymış içinde ve özel seri olarak belirtmişler. Fiyatını 49.90 olarak salı günü satışa çıkacak. Hemen sağ tarafında Desto sıvı bulaşık deterjanı var. 650 mililitrelik. Yine fiyatı 4.95. Hemen sağımıza baktığımız zaman Rafadan Tayfa'nın bu TRT'deki çizgi film karakterlerin yine sabunları çıkmış herhalde. Yine bakalım hemen sağımızda, hatta şuradan yumuşatıcı var. Unu Baby diye. 1,5 mililitrelik olan 13.90 fiyatı. Hemen sağında ise, solunda ise sıvı deterjanı var. Yine 1,5 mililitrelik 28.90. Aşağı doğru iniyoruz. Yine ıslak mendil Unu Baby 4.95 ve şampuanı var. 700 mililitrelik bu seferki 14.90. Hemen şurada çok amaçlı temizlik sabunu var. Yine 1 litrelik 7.95. Ve bu arada beyaz sabun kokuluymuş. Onu da belirtmişler burada. Hemen solumuzda çiçek serisi olarak Bulut'un konsantre yumuşatıcısı var. 1,5 litrelik 12.95 tanesi bu arada. Aşağı doğru iniyoruz. Katı sabun var. Yine 5 tane var. Her bir ürün 75 gram. 4.75 markası Işıl. Hemen sağında ise mikrofiber temizlik bezi var. Beşlisi 18.90. Sağında ise onlu bulaşık süngeri var. 3.95. Hemen sol tarafa şöyle bir gittik. Kurban Bayramı'na özel çok gerekli bir ürün. Kurban poşeti. 10 tanesi 4.95. Gayet uygun bir fiyat. Onun aşağısına baktığımız zaman dayanıklı çöp torbası var. Yine 10 tanesi 6.95'e çıkarmışlar fiyatını. Buradan sağ tarafa geçelim. Temizlik eldiveni Dolphin var. Tüm ev işleri için ideal bir ürünmüş. 3.95. Hemen sağında ise dörtlü Magic Max temizlik bezi var. Parex 4.95. 5. Ve onun yine sağında ise bulaşık fırçası var. 4.95 tanesi.
Şimdi sol tarafa geçelim şu şekilde. Çift kişilik poşet var. Pardon, çift kilitli poşet varmış. 12'li diyor ve büyük boymuş. Ve toplam fiyatı paket halinde 5.95. Aşağı indiğimiz zaman buzdolabı poşeti var. Yine 50'li orta boy 4.95. Hemen sağımıza gidelim tekrardan. Mutfak tipi çakmak var. 9.95 ve yine çakmak var 4.95 ama iki tanesi bu arada. Hemen bir sağında ise yer yüzey dezenfektanı 400 ml'lik olan fiyatı 9.95. Aşağı indiğimiz zaman da yara bandı var. Yine paket halinde tanesi 3.75. Şimdi kataloğu şöyle ufaltalım. Hemen bir sonraki kataloğa geçelim. 32'li kağıt havlu var. Yine tuvalet kağıt var. 25.90 32'li. Rulo fiyatı 85 81 kuruşa denk geliyormuş. Hemen yine sağında Queen kağıt havlu var. 3 katlı diyor ve 20.90 12'liymiş bu arkadaşlar. Yani 12'li 20 ise 32'li 25.90 ise soldaki daha mantıklı. Hemen onun sağına baktığımız zaman dispenser kağıt havlu var. Yine Z katlamalı diyor ve 200 adet bulunmakta içinde ve toplam 4.95 fiyatı. Hemen onun sağında ise 300 adet olan var. 3.45. Ama dediğim gibi bunların özellikleri farklı. Gözlük temizleme mendili var. 4.75, 40 tane bulunmakta. Hemen ortada böyle büyük bir resim var. Omo 50 yıkamalı 7,5 kilogramlık toz deterjanı var. 45.90'a kurmuşlar fiyatını. Şu arabalar gelse de şu sesi birazcık azaltsak. Hemen sağımızda antibakteriyel ıslak cep mendili var 1,5 TL ve içinde 15 tane bulunmakta. Hemen yine altında 200 adet Eco Soft var peçete. 2.95. Onun altında ise diş fırçası var Banat. 4.95'i kurmuşlar fiyatını. Yine diş macunu var 75 mililitrelik 12.90. Buradan sol tarafa geçeceğiz. Şunları bir bitirelim öncelikle. Saç parfümü var Elidor 160 mililitrelik 15.90. Oda kokusu Red Bull 100 mililitrelik 14.90. Okey. Durun bir dakika, şuradan başlayalım. Burası bizi daha çok ilgilendiriyor. Çamaşır suyu Domestos 5 litrelik 24.90. Sıvı çamaşır deterjanı var Rinso. Yine 5 litrelik 22.90, 29.90. Yanlış söylemeyelim.
Kadın erkek demişler, yıkanabilir desenli maske. Gayet güzel. 4,5 TL tanesi. Çocuklara özel ise 3,5 TL. Limon kolonyası var yine 250 mililitrelik 6,95. Aşağı indiğimiz zaman birkaç gıda ürünü bizi karşılıyor. Tereyağı var Vakfı Kebir 1 kilogramı 48,5 TL. Hemen altında ise paket margarin var. 6 adet bulunmakta ve her bir ürün 250 gram ağırlığında 15,95. Efsane buğday unu 10 kilogramı 28,90. Yerli pilavlık pirinç 5 kilogramı 29,90. Yani fiyatlar gerçekten çok uçuk. Basmati pirinç var yine 900 gramı 12,90. Yani demek ki bu çok daha kaliteli ürün basmati. Çünkü gerçekten arada fiyat farkı çok fazla var. Evet, bu ürünlerin hepsini 28 Temmuz Salı günü BİM marketlerinde bulabilirsin. Umarım videodan keyif almışsındır. Umarım işine yarayacak ürünler gelmiştir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve videoma beğen butonuna tıklamayı da unutma çünkü gerçekten benim için çok önemli. Her neyse, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere dek. Hoşça kal.